Yine kaya mezarlığını bulduk. Kendisini bayağı güzel korumuş diyebilirim. Tabii şuradaki sütunları kırılmış. Kırılması burada. Ama tek kişilik gibi görünüyor. Hemen yanında var. Şurada.
Daha küçük.
Evet, şöyle. Bakın bunlar gerçekten küçük, yani bir yetişkin için değil. Tabii yazıtı var. Yukarıda var. Yoktur diyecektim inanın. Yani o kadar alıştık ki olmamasına. Burada bir yazıtı var. Saçan altında kaldığı için belli oluyor. Ama ne yazdığını bilmiyoruz tabii. Kesinlikle ama yetişkin için olmadığını söyleyebilirim. Çünkü bayağı küçük. Şimdi yol yukarıya doğru devam ediyor. Yataydan doğru gideceğiz. Şu aşağıda da var bir tane. Kamera ne kadar gösteriyor bilmiyorum ama o da bayağı bir ihtişamlı, böyle bir yan yatmış. O da bir mezar.
Hadi bakalım. Evet. Yazıt, evet. Bu bahsettiğim İngiliz ekip sadece e, buradan antik eserleri kaçırma ya da e, kalıplarını alma işini değil, buradaki yazıtları da kopyalamışlar. Hani ne yazıyor, işte bu şehrin ismine, hep buralarda geçiyorsa eğer kendilerinin dil bilimcileri var, onlardan bulmuşlar. Bakın yazıt burada. Keşke bunları anlamlandırabiliyor olsaydık. Ama bir şey anlamıyoruz. Yani şuraya çok küçük bir tabelası olsa ne güzel olur. Evet bakın. Bayağı özenilmiş. Şuraya bakar mısınız? Sanki bir yatak gibi. Yatağın kolçağı gibi. Burası da öyle. Bu kline gerçekten özenilmiş. Hani sadece bir kaya düzleyip bırakılmamış. Bayağı özenilmiş. Şuraya bakalım. Bakın bunlar da öyle. Üst taraf. Artık üstünde ne vardı? Bilmiyoruz. Devam ediyoruz. Yine küçük bir kaya mezarı.
Yine yazıtlar var üstünde, görüyorsun değil mi?
Burada da var. Göremedim. Ha şurada evet.
Hepsine bir yazı yazmışlar.
Burada da var. Ama çok deforme olmuş. Anlaşılmıyor. He, yazısız olanlar daha eski oluyor. Onu söylemem lazım. Bunda ilgi çekici şurası var. Bakın küçük iş yuvaları ya da şuralarda olabilir. İlginç, oraya küçük hediyeler bırakıyorlarmış zamanında. Mezarı incelerken şunu kline olduğunu düşündük ama değil. Şuranın kapısı imiş. Bu böyle ittirilmiş ve düşmüş. Genelde kapı olmuyor da şu şekilde yekpare kapatıyorlar. Buraya kırıp içeri giriyorlardı ama buraya kapı koymuşlar. Kapı olması nedeni de burasının ikide bir açılıp kapanıyor olması lazım. Hani birisi öldüğünde e, tekrar onu buraya defnediyorlar. Kapıyı tekrar kapatıyorlar. Ama bu kadar ağırlığında bir şeyi nasıl kaldırıp nasıl yerine koyuyorlar, nasıl ittiriyorlardı? Onunla ilgili herhangi bir şey okumadım da görmedim de. Devam ediyoruz, hadi bakalım. Mezarları geziyoruz. Ama bunların hepsinde yazıt var. Şuradaki ilginç, sanki böyle bir damga varmış gibi. Bakın. Bir şeyi böyle varlık için almışlar sanki, belirtmek için. Tabi orada ne yazdığını yine bilmiyoruz ama şu şekilde yukarıdan artık her şey yazılı. Yine mezarın içi böyle ama bunda herhangi bir kline yok. Kuçu arkadaşımız da yanımızda. Değil mi? Değil mi oğlum? Ha? Yine burada mezarımız. Burada da var mezarımız. Bunda da herhangi bir yazıt yok. Şimdi patikayı Devam ediyoruz bakalım patika bizi nereye kadar götürecek. Büyük ihtimalle diğer kaya mezarının oradan, surlardan şehrin içine doğru bizi döndürecek. Çekim yapmadan ilerlemek gerçekten zor. Bakın geldik yine bir kaya mezarına. Bu da çok heybetli duruyor. Hemen içerisi şöyle. Kaç kişilik? Bu da üç kişilik. bir, iki, üç. Yukarısında da bir şey var. Onu da göstereyim. Bakın. Şöyle uzaktan bakın. Burası tabi iyice kırılmış. Şu an yine bir mezarın üst kısmındayım. Buradan bakın şu okun gösterildiği yerden surların içine gireceğiz. Oradan da Agora'nın taşla döşeli yoluna doğru ineceğiz. Büyük ihtimalle de Nereid'den anıt orada. Bir onu bulalım. Yeteri kadar kaya mezarı zaten gördük. Bir tane aşağıda vardı kocaman. Onu sadece atladık. Onda da bayağı bir kabartmalar vardı. Hadi bakalım devam ediyoruz. Payeli bir mezara daha geldik. Hani Xanthos'un şehir merkezinin içerisinde vardı ya, harp anıtları dediklerimiz. Bakın burada devasa değil mi? Ne kadar heybetli. Üst kısmındaki şu deliği görüyorsunuz. Oradan e, gömülecek olan kişinin işte yanmış külleri vesaire oradan konuluyordu. Hemen aşağısında da yine bir kaya mezarı var.
Sağda da var.
Solda var. İleride light mezarlar var. Yani dediğim gibi bunlar kaya tanrı inanışına sahip oldukları için kendilerini kayaya gömmüşler. Hiçbir şekilde toprakla ilişkileri yok. <laughs> Şu yapıya bakın. Uğur'un arkasında durdu kaya.
Burayı.
Sanki kasten bu şekilde hizalanmış. Bir de şuradan bakalım. Aynı mı?
Bunu bilerek işlemişler böyle.
Hemen hemen bunu da böyle işlemişler gibi. Ve yazıtın kendini nasıl koruduğuna bakar mısınız? Ya çok güzel değil mi? Çok güzel ya. Şuradaki şeye bak. bir, iki, üç. Keşke burada ne yazdığını bilebilseydik ya. Çok isterdim. Ve içeriye bakın, böyle ranza tipli. Wow, altı tane görmüşlüğüm vardı. bir, iki, üç, dört, beş. Ama ranza tipli mezar. Bakın bu ilk oldu. Bak bu hiçbir yerde yoktu.
Ranzalı ben de gördüm.
Hiçbir yerde görmedim ranza tipli. Bakın. Üst klinesi, alt klinesi. <laughs> Burada da var. Üst, alt ve burası. Yani bu da şunu gösteriyor, bu aile için yapılmış. En görkemli piyeli mezarın önüne geldik. Nekropol içindekiler tabi, şehrin içindekiler gibi değil. Ama bakın devasa değil mi? Keşke burada bir drone uçurabiliyor olsaydım. Size daha rahat gösterirdim.
Bakın herhangi bir yazıt yok ama şu izleri görebiliyorsunuz, düzleştirmek için yapılmış. Yine kaidesi var altta. Yukarıda ölünün e, küllerini koymak için yeri var. En yukarıda da büyük ihtimalle ya aslan ya da boğa, o tarz bir şeyin kabartması vardı. Bakalım.
altı metre var değil mi?
Var, bayağı yüksek. Şöyle etrafına dönelim. Bunun altında da büyük ihtimalle bir kaya mezarı var. Şurada da merdivenler varmış gibi duruyor.
Oo bak burada daha güzel gel. Bu ikisi de çok güzel.
Bakın oradan da merdivenlerle çıkılıyormuş. <laughs> Buradan da. Şuradan bir alınlık düşmüş. Şurada bir mezarımız var. Aşağıda var. Burası bayağı görkemliymiş. Hani gezdiğimiz antik kentler arasında bu görkem bakımından, mezar görkem bakımından çok güzel. Çok güzel yapılmış. Paylı mezarın alt kısmında bakın bir, iki, şurada var üç. Hatta o sütunluymuş. Yazıtları vesaire de çok güzel korunmuş. Ama her zamanki gibi yine ne yazdığını bilmiyoruz. Ancak şu yazıtı göstereyim size, bakın. Sütunları var. Şu kısımlarda da anteleri varmış. Yazı da bu. Bakın o kadar güzel yazılmış ki. Çok güzel. İçerisi de yine az önce göstermiş olduğumuz gibi ranza tipli klineler var. Şu bitmiş, bu henüz bitmemiş. Bakın bu yarım kalmış. Ama şu kısımları bitmiş, şu üst kısımda kırılmış. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Daha henüz nekropolden çıkamadık. Biraz daha hızlı ilerleriz diye düşünüyorduk. Ama olmadı. Devam ediyoruz. Bakın şu da ilginç. Sanki bir girişi var. Şöyle. Bu neden öyle bilmiyorum. Şurada bir şeylerin bacaklarını koymak için yerler varmış büyük ihtimalle. Bakalım içine. Hani malzeme kalitesi kendini belli ediyor. Bakın bunda yastık var. Diğerinde yastık yoktu. Hatta şöyle su yolları yapılmış. Bakın eğer duvardan su akarsa ölünün üzerine gelmesin diye bakın su yolları yapılmış. Oradan da tahliye edilmiş. O kadar güzel ki. Bakın kamera nasıl gösteriyor bilmiyorum ama şunlar su yolları. Bakın buradan hop tahliye. Aynı şekilde bu da böyleymiş. Şuradan tahliye. <laughs> Çok güzel düşünmüşler. Ve bakın bunlarda yastık var. Kafa yastığı var. Bunda var.
Burada da iyi.
Bunda hafiften var. Ama bazılarında hiç yok. Direkt böyle düz bir zemin olarak. Burada yatan kişiyi korumuşlar. Her kimse artık iyi yapılmış.
Aşağıya Agora'nın yoluna doğru inmeye çalışıyoruz ama her yerde bir lahit mezar ya da kaya mezarı var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Artık söylenecek söz yok. Bu da kaidesi ve mezarın teknesi, yazıları da görünüyor ve üst kısmı çok güzel. Çok devasa. Yazıların netliğine artık bakın. O kadar net ki. O kadar güzel yazılmış ki. Hani büyüklü küçüklü puntolarla. Sanki şunlar da şu e, semerdamı tutan yerler de aslan kabartmasıymış gibi duruyor. Çünkü yeleleri varmış gibi. Bir de diğer tarafa bakalım. Bu da yine çifte mezar olabilir. Ama çok devasa, çok müthiş yapılmış. Mezarın etrafını biraz dolaştığımızda üst kısımların e, aslan yeleleri belli oluyor ama deform olmuş. Şu köşesi ilginçti. Ya orasını ayrıyetten bir oymuşlar ama anlam veremedik. Çünkü şurada bir yazıt alanı var, diğer tarafta var. Ama yukarıdan aşağı şurayı şöyle oymuşlar gibi. Yalnız çok devasa olduğunu söyleyebilirim. Bakın altı kaidesi de var. Yani gerçekten güzel bir nekropol burası. Ee, gezdiğimiz diğer antik kentlerle de böyle karşılaştırıyoruz. Bu zevk alınarak gezilebilecek bir e, nekropollerden bir tanesi. Halen de Agora'ya inemedik. Devam ediyoruz.
iki bin beş.
Kentin çıkışına doğru artık geldik. Agora'nın hemen sağ tarafında kilise kalıntıları var. Oradayız. Bakın hemen kilisenin mozaikleri hepsi koruma altına alınmış. Burada var. Şurayı açmışlar. Bakın burada. Tam şurada var. Ve üzerini böyle çakılla kapamışlar ki hani bir şey olmasın diye. E, bu kilisede e, tabi Orta Çağ'dan kalma, belki Roma zamanından kalmış bir kilise. Çünkü devşirme taşlarla yapıldı. Apaçık. Bakın şurada ara sıra kaldırıp kaldırıp altında ne varmış diye bakabilirsiniz. Böyle bir mekan kilise. Ama görüldüğü gibi hep mesela alınlıkları dikmişler buraya. İşte kırık taşlarla duvarlar yapılmış. Çeşitli bölmeler oluşturulmuş burada. Kilisenin mozaik kaplamalarını görüyorsunuz. Tabi örtülmüş, üzerine çakıllar serilmiş. Kalp simgeleri burada ve burada da bayağı bir işçilik olduğu ortada. Fakat şöyle çevresine baktığınızda mesela sütunları dikmişler. Etrafında tuğlalar var. Alınlıkları buraya dikmişler. Hani yere gösterilen özen buraya gösterilmemiş diye bir yorum yaptım. Bakın burada da var. Her yer mozaik dolu. Fakat etrafa baktığınızda böyle pek iç açıcı durmuyor kilise kalıntısı. Burada şöyle bir turlayalım, ondan sonra çıkacağız.
Bakın bir göz. Burada ne var? Burada da yine şöyle sarmal bir yapı var. Demek ki bu yol bayağı özenilmiş. Bakın burada da var. Odacıklar var. Biraz daha ilerledik mi? Mermerler. Evet. Tabi yapı olarak nasıldı bilmiyoruz bunu da. Ee, devşirme taşlarla yapıldı ortada. Şöyle baktığınızda sütunlar, büyük kayalar, işte harçla yapılmış küçük kayalar ve yukarısı büyük ihtimalle de şurası böyle oval bir yapıydı. Ama söylediğim gibi yani hiç özenilmemiş. Ben böyle bir şey görmedim. Şuraya bakın, küçük küçük <laughs> taşlardan orası yapılmış. Hani bunların üzerinde acaba mermer kaplama mı vardı diye düşündürüyor beni. Çünkü bu şekilde bir görüntü hiçbir kiliseye yakışmaz. Şurada bakın küçük delikler var. Hani hamamlarda böyle buraları mermerlerle kapatırlardı ama sadece orada delikler görüyorum. Başka yerde yok. Belki de buraları bu şekilde bir şekilde bir kaplaması vardı. Kaplaması düştü. Kaplama düşünce de burası böyle görünüyor diye bir yorum yaptım. Sanırım bizim tez kendini güçlendiriyor. Çünkü duvarlardaki o delikler belki de şu şekildeki mermerlerle kaplıydı. Çünkü arkasında böyle sıva izleri var. Ve duvarlarda delikler var. Aynı zamanda şuradaki basamakta da hani kırılıp götürülememiş sanki mermerler var gibi. Bakın. Çünkü bir yeri yapıp bu şekilde çirkin bırakamazsınız. Burada o mermerler vardı. O mermerleri kırdılar. Ve e, taş ocaklarında eritip onu kullandılar. Çünkü bunu yaptıklarını biliyoruz. Heykelleri eritiyorlar. Öyle e, mermer heykelleri erittikleri, hamamlardaki mermerleri söküp onları erittiklerini biliyoruz. Büyük ihtimalle de burası da aynı hezimete uğramış. Aşağısı da bakın göz aldı yine. Kumluova Kınık. Kilisemiz de bu şekilde. Evet, şimdi çıkıştaki Nereidler yani Su Perisi anıtının olduğu yere doğru gidiyoruz. Şimdi şehirde en son gezip görmek istediğimiz yere geldik. Burası da e, Nereidler anıtı ya da diğer bir deyişle Su Perileri anıtı. Burasını da e, bin sekiz yüz kırk yılında Charles Fellows ve ekibi buradan söküp götürmüşler. Yani aslında o anıtı göremeyiz ama orijinali şöyle bir şeymiş bakın. Hoppa.
Bakın şöyle bir kaide. Alt kısmı var. Sütunlar yine doğru düzeninde. Burada bulunanlar işte su perileri. Yukarıda da bu mezarın sahipleri karı koca betimlenmiş. Burasının önemi o kadar fazla ki e, şöyle anlatabilirim sizlere. Bakın olması gereken yer de şurası. E, burası Bodrum'da bulunan e, ve dünyanın yedi harikasından biri olan, şöyle atlayayım, Halikarnas Mozolesi var Bodrum'da. Dünyanın yedi harikasından bir tanesi. Ee, orasını temelini aslında bu mezar alıyor. Yani bu mezar olmasaydı orası da yapılamazdı. Dünya üzerinde bulunan bütün mozeleli mezarların temeli aslında buradan yatıyor. Yani Nereidler e, mozelesinden kaynaklanıyor. İçerisinde Xanthos'ta yaşayan işte o karı kocanın mezarları var ve bunlar bu kabartmalar göz önüne alındığında tanrısallaştırılmışlar. Öyle düşünebilirsiniz. Ve dünyada aslında bir ilk burası. Yani ilk böyle tapınak görünümlü mozoleye sahip mezar. İşte burası. Bakın kaidesi var ama kendisi yok. Nereye götürüldü? bin sekiz yüz kırklı yıllar, kırklı yıllarda Charles Fellows ekibi tarafından buradan öküz arabalarına konularak Patara plajına, Patara plajından da British Museum'a götürüldü. İnternete British Museum işte Nereidler e, mozelesi yazdığınızda zaten direkt karşınıza çıkıyor. Hayret edersiniz bunu oraya nasıl götürmüşler. Ama şimdilik yeri orada. Evet, burayı da sizlere göstermiş olduk. Bir başka yerde, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kınık'tan, Kumluova'dan selamlar, saygılar. Bye.